Seviye Geçtim kanalına arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, videodan önce daha fazla video gelmesini siz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şu webcam'ı azıcık küçülteyim, başlayalım. Ee, arkadaşlar çok sağ olun. Ee, otuz yedi abone olduk. Bunun için size teşekkür ederim arkadaşlar. Şuna girelim artık. Ee, arkadaşlar serilere biraz çünkü gecikmeyecek hatta. Çünkü arkadaşlar şey yap. Bir saniye, boğazıma ne oldu ya? Heh. Tablo yaptım arkadaşlar ve tabloya göre de yapacağım işte programı böyle. Video programı. Öyle yani. Şu oyun başlasın da bir. Arkadaşlar doku paketini yeni indirdim M C P Master'dan. Yeni gelmiş herhalde. Uzun zamandır takip ediyorum bu yeni şey texture pack var mı yok mu diye. Ve Faithful gelmiş arkadaşlar. Ben zaten bu aradığım bir texture pack'ti. Ben de beğendim ve indirdim arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz videonun altında ee, ama linki olmaz ya, linki. Çünkü M C P Master. M C P Master'dan indirdim arkadaşlar. Aha başlıyoruz. Allah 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 Allah. İnşallah önceki bölümdeki gibi kazanırız. Adamda doğuştan zırh var. Al lan al. Abi sandık açılmıyor. <laughs> Sandık açılmıyor abi bildiğin ya. Açıl. Kaç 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 kaç. Kaç abi. Canavarlar bizi öldürecek. Ya abi niye yok böyle? Abi niye böylesin ya? Niye böyle yapıyorsun ya? Öleceğim senin yüzünden ha. Bak herkes birbirini öldürüyor. Abi öldürmeyin Allah'ını seversiniz. Aa bak bak bak. Dişimize göre birisi var mı diyeceğim, yoktur kesin. Allah Allah Allah. Kaç abi kaç. Abi öldürmeyin, bir şey yok zaten ya. Ben burada yokum. Aha. Öldürek mi? Ölmüyordu lan. Kaç kaç. Ölümsüz bu. Ya bir çık abi. Kıra kıra gideceğiz. Lan yaprak değil mi? Abi hiçbir şey gözükmüyor. Görüş uzaklığını kısalım artık. Doku paketi çünkü arkadaşlar yüksek grafikli. Lan öldürüyorlar bizi. Öldürme, öldürme lan, öldürme. Pe. Lan iki dakika bir şey yaptırmadınız var ya arkadaşlar. Ve yaptırmadılar arkadaşlar ya. Oha sekiz. sekize tabi kasar. İlk defa gördüm bunu. sekiz olmuş. Neyse hadi girelim bir tanesine. Ee, çok kişi olana girmek istiyorum. Şu an mesela şu Ferdinand. Ferdinand. Ulan bir çıkın da basak.
Oo. Bu, bu harita iyiymiş abi, beğendim. Bu ne la? Evleri falan da güzel yapmışlar. Abi ama Faithful harbiden güzel ya. Şunun güzelliğine bakın abi. Şu eşyalara falan bakın. H D bildiniz. Ama normal. O bize eğiliyor. Selam. Tamam olacaksın. Tamam olmaz, yok. Biz çok takımlar gördük. <laughs> Türkisi. <laughs> Dur abi başlıyor, dur. Al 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 al. Al abi al al al. Bir şey çıkmadı. Hadi. Zırhı giyelim bari. Zırh giy zırh ya. Ha, baltamız oldu en azından, iyi. Öldürürüm lan seni takım. Geber lan. Abi ölmüyor ya, fake attı. Lan. Aa öldü. Oo, elmas filan var. Abi. İyi kestik şu an. Da var mı lan daha? Allah belan. Vurma lan. Oğlum öldüm, vurma lan, vurma. Kaç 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 kaç. Alma, alma mazlumun ahlını. Konuşamadım. Alma mazlumun ahlını çıkar aheste aheste. Ne olduğunu bilmem ama söyleyeyim dedim. Alakalı bir şey. Aa bak bizim öldürdüğümüz. <laughs> Neyse boşver ya. Girelim. Bunlar ne yapıyor? Oo. Kardeş geçmiş olsun. Adam takmıyor bizi ya. Hiç kim geçmiş olsun diyor ki. Neyse açalım bir tanesini. O abi on kişi var. Gir gir gir. Oo, bu harita güzel. Ama biz burada kazanmamıştık herhalde. iki dakika var daha. Öf. Lan gene aynı kız orada lan. <laughs> Abi yapma ya. <laughs> Gene aynı kız. Neyse. Bak şurada var. Biz zaten tamam. Aa, elim yetmiyor. Sohbet tuşuna arkadaşlar. Yes. Emoji koyabiliyoruz mu acaba? Bir deneyelim. Emoji.
<laughs> Hadi takım oldu hadi. Lan niye eğiliyorum ben? Takım oldu hadi. Takım takım. Harita doldu şu anda resmen arkadaşlar. Şunu ne yapalım? Klavyeyle oynasaydık güzel olurdu da klavye bulamadım arkadaşlar. O yüzden bağlam video kaç dakika olmuş? İyi tamam, altı dakika olmuş. Arkadaşlar yeni outro yapmayı düşünüyorum. Outro dediğin yani mesela e, videoların sonunda oluyor ya böyle mesela e, önceki video sonraki video falan. O da öyle bir tarz bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Oo, ne haber Creeper Bey? Kafaya bak ya. Hadi bak takım olduk. Öldürmek yok ha. Meydana kalırsak. Neyse bir başlasın. Çok uzun sürdü bu açılış olayı. Video yedi dakika. Ne ara bir dakika geçti lan. Hiç farkına değilim. Hadi ya bir başlamadın. Bu arada oyunun sesi niye gelmiyor? Ben onu çözemedim. Açılmadı, hemen bir ayarlarsak onu fena olur olmaz herhalde. Lan başlıyor. Lan lan lan. Oğlum başladı lan, millet aldı sandıkları hep. Al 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 çık çık. Allah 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 Allah. Adam keselim mi beyler? Demir balta az bir şey. Çürük olanları alacağız artık. Mesela bak şu. Geber lan. Gel lan buraya. Aşağı düştü özürlü. Geber lan. Kim kimi koparıyor? Oğlum ölün lan ölün. Oha elli metre. Abi sandığı niye açıyorsun ya? Oha öldü bir tanesi aldı. Öl lan öl öl. Oğlum kaç. Yemek yemek yemek. Burayı terk et. Oğlum bak. İlla diyor ki öldür. Aha öldürdük. Aha öldürdük. Yürüyün lan. Bak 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 bak. En, küçük enişteye bak. Tutmayın küçük enişte. Oğlum çok vızır vızır geçiyor ha. Oğlum bir öl lan. Ben yaptım. Geber lan. Oha ölüyor. Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Kaç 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 kaç. Aşağı. Kaç abi kaç. Kaç arkamıza bakmadan kaç kaç. Kaç abi kaç. Burada ne yapacağız? Aşağı atla. Ölme ölme ölme. Aa geliyor. Zırh giy zırh zırh zırh. Fena hırs yaptım şu an. Bakalım daha kılıcı falan var mı? Hiç de bir şey yokmuş ya. Abi. Şu aşağı. Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Hop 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 öldük ya.
Of. Neyse bugün şansımız yaver gitmedi birinci bölümdeki gibi arkadaşlar. Neyse şunu açalım diyeceğim. Dolu. Az kişi var. Az kişiyle sarmıyor ya. Az bekleyelim şöyle millet hep sömürsün. Sandık koruyucusu. Sen kimsin lan? Sandık bilmem ne. V I P olun filan yazıyor işte. Oo, şu horun reklamı yapmışlar. Ne kadar reklamcılar abi ya. Şuna bak. Şu fisker bir gire artık. Oo, V I P'ler hemen yanımızda. Headshot. <laughs> Headshot. Sen kafadan vurdun mu? Tam kafamız. Video on dakika, on beş dakika yaparız artık. Vay V I P vay. Beyler bu V I P herhalde. Ha başlıyor. Ne ara lan, daha iki üç kişiyiz. Al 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 al. Uf, elmas elmas. Zırh zırh zırh. Al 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 al. Şimdi kaçacağız abi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi facecam'e at aşağı, at aşağı. Öldük öldük öleceğiz ya. Adamın eşyalarını alak bari. Ya bir git kardeşim, bir git. Git bir git bir git bir git ya, bir git ya. Allah'ını seversen git. Ya abi bırak beni, peşimi bırak ya. Ya iki dakika bırak da gelişek. Gelme lan, gelme. Ya vuruyor abi, görüyor musun şu işi ya? Abi şu an sinirlendim var ya, bak öldürüyor bak. Öldürüyor öldürüyor ya. Abi ya. Bir saniye. Şu oldum ona. Lan daha bir zırh giymedik abi. Şuna mı girelim, ne yapalım? Bunda çok kişi var. Gir gir gir. Abandoned Zoo. Terk edilmiş hayvanat bahçesi gibi bir şey herhalde. Tam bilmiyorum şu an. Açsana oğlum. Aç. Bir buçuk dakika. Ha, daha demin öldüğümüz yer. Gene öleceğiz, gene öleceğiz abi. Abi geçenki şans kalmadı bize. Neyse bu, bu bölümü de bitireyim arkadaşlar. Ölürsem, kazanırsam bitiririm. Saat iki oluyor. Oy ben de bari esneyim o sırada. Nicky Team. Nicky kim lan? Oh my god. Oh my god. Kızın adı oh my god. Gel lan takım ol. Oğlum her guest olmayan pro mu oluyor ya, yemin ediyorum.
Toys yüz otuz yedi seksen bin üç yüz yetmiş sekiz. Hadi bir başla artık ama. Kaç kişiyiz? Of, kalabalık abi, kalabalık sıkıntıdır. Bir saniye az şöyle doğrulayayım ya. Aha dur, başlıyoruz. Aha ileriden başladık lan. Aha açılmıyor. Hadi. Açıl. Ya açıl ya. Oğlum kaç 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 kaç. Biz buradan tüyüyoruz hemen. İleriden gittik, sandığı açmadı. Şu dümencilere bak ya. Kaç abi kaç. İyi bir saklanma yeri bulup orada bekleyelim. Lan. Sonsuzluktayız. Tırmanıyoruz. Durduk. Üstümüzde blok var. Orası nere? Parkur mu? Ne var lan orada? Ya vuruyorlar abi, vuruyorlar. Şuna bak ya. Oğlum vurmayın lan. Vurmayın lan. Eşyam yok. Hayır. Eee var ya, bir oynatmadınız arkadaş. Ee, neyse ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, daha fazla video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar, tabii ki de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Konuşamadım. Neyse, hoşça kalın.